Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, gıdaya ve enerjiye ulaşımın zor olduğu dünyada e, biz de bugün sizlere Borsa İstanbul'da yılbaşından itibaren en fazla kazandıran gıda şirketlerini bir tablo halinde sunmak istedik. Arkadaşlar, gıda geleceğin en önemli savaşı ve gelecekte temin etmenin, bulmanın zor olduğu bir nesne şu anda. Evet, başlıyorum arkadaşlar ama lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Burada geçen şirketleri, hisseleri kendi fikirlerinize göre yatırım yapınız. Ayrıca kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü büyümeye çalışıyoruz. Günlük emek veriyoruz. Onar, on, en az on tane video atıyorum. Karşılığında daha fazla kişiye erişmek için sizlerin bildirimleri açıp izlemesi ve YouTube'un bu videoları başkalarına önermesi gerekiyor. Yardımcı olursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, yılbaşından bu yana BIST gıda sektöründe en fazla kazandıran hisse yüzde üç yüz seksen altı nokta seksen yedi ile Ulusoy Un Sanayi oldu. Evet, Ulusoy Un yılbaşından itibaren yüzde üç yüz seksen altı nokta seksen yedi kazandırmış. Endeks üstü bir gelir arkadaşlar bu. Borsa yılbaşından bu yana yüzde yüz kırk iki yükseldi. Aynı sürede gıda sektörü hisseleri ortalama yüzde doksan dört değer kazandı. Sektörde bazı hisseler öne çıkarken bazıları geride kaldı. İşte gıda sektörü hisselerinin performansları. Şimdi burada yüzde yüz kırk iki kazandığı yerde yüzde yüz kırk ikiden aşağıya kazanması e, şirketlerin bence zarardır yani. Çünkü niye? Zaten enflasyonist bir ortamdayız. yüzde yüz kırk iki bile, yani yüzde yüzün üzerinde olması lazım kesinlikle de yüzde yüz kırk iki ideal bir kazanç olarak gözüküyor. BIST gıda sektörü hisseleri içerisinde yılbaşından bu yana yirmi beş hisse yükseldi, dört hisse ise düştü. Evet, BIST gıda sektörü hisselerinde yılbaşından bu yana yirmi beş hisse yükseldi, dört hisse ise düştü. Sektör hisseleri arasında en fazla kazandıran Ulusoy Un Sanayi olurken en çok kaybettiren ise Orçay Ortaköy Çay Sanayi oldu. Sektörde en fazla kazandıran hisse Ulusoy Un dedik. En düşük altı lira, en yüksek kırk bir lirayı gördü. Hissedeki yılbaşından bu yana yükseliş yüzde üç yüz seksen altı nokta seksen yedi. İkinci hisse ise kazandıran Tukaş oldu. Hisse yılbaşından bu yana en düşük dört lira ve en yüksek yirmi iki lirayı gördü. Hissedeki yılbaşından bu yana artış yüzde üç yüz elli yedi nokta kırk altı oldu. Evet, üç yüz elli, yüzde üç yüz elli yedi ile kaçtı? üç yüz seksen altı birinci ve ikinci sıra. Üçüncü sırada bayağı fark var ama bu üç yüz elli yedilerden. Evet, üçüncü sırada Konfrut Gıda yer aldı. En düşük dört lira, en yüksek on yedi lirayı gördü. Hissedeki yılbaşından bu yana yükseliş yüz seksen bir nokta kırk dört oldu. Ama bu da kazanç tabii. Yani çünkü endeks üstü zaten.
Bu da bir kazançtır. Evet. Tablo halinde de vereceğim arkadaşlar bunları. Ulusoy Un, Tukaş, Konfrut Gıda, dördüncü sırada Pınar Süt, beşinci sırada Kristal Kola, altıncı sırada Pınar Et ve Un, yedinci sırada Tat Gıda, sekizinci sırada Kerevitaş Gıda, dokuzda Elit Natural Organik Gıda, onuncu sırada Coca-Cola içecek var arkadaşlar. Evet, burada da görüyorsunuz. Evet, onu Coca-Cola içecek arkadaşlar yüzde doksan yedi nokta doksan beş artmış. Endeks altı bir gelir elde etmiş. Elit Natural Organik Gıda yüzde yüz nokta yetmiş artmış. O da endeks altı bir gelir elde etmiş. E ama resmi enflasyondan da korumuş ikisi de e, yatırımcılarını. Kerevitaş Gıda yüzde yüz yirmi iki nokta seksen altı gelir elde etmiş. Endeks altı fakat şeyden korumuş, e, resmi enflasyondan korumuş. Tat Gıda yüz kırk nokta altmış bir, evet, endekse yakın bir değer kazanmış. Pınar Et ve Un da aynı şekilde yüz kırk bir nokta kırk dört endekse yakın bir değer kazanmış. Kristal Kola arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde altmış bir nokta seksen yedi yine endeks üstü bir gelir elde etmiş. Pınar Süt yüz yetmiş dokuz nokta yetmiş iki ile endeks üstü bir gelir elde etmiş. Comfort Gıda biraz önce söyledik yüz seksen bir nokta kırk dört endeks üstü bir gelir elde etmiş. Ama endeksi ikiye çarpan e, şirketler de var tabii ki. Tukaş ve Ulusoy Un Sanayi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, gıda şirketleri çok önemli Borsa İstanbul'da ve bunların içerisinde e, şuradaki bilgiyi tekrar okuyayım sizlere. yirmi beş hisse içerisinde dört hisse sadece düşmüş. Sektör hisseleri arasında en fazla kazandıran Ulusoy Un olurken kaybeden ise Orçay, Ortaköy Çay Sanayi olmuş. Evet dostlar, dilimizin döndüğü, bilgimizin yettiği kararınca yılbaşından itibaren en fazla kazandıran gıda şirketleri ile ilgili haberi sizlere sunmaya çalıştık. E, gıdanın gıdaya ulaşımının zor olduğu bir ortamda bu şirketler değerlidir. Hepiniz lütfen yatırımlarınızı yaparken kendi fikirleriniz, düşüncelerinize göre yapınız. Şirketlerin geleceklerine göre yapınız. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar.